Hoş geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali Et Tahrim Sûresi 1 ile 12 ayet. 66 Et Tahrim Hicretten sonra nazil olmuştur. 12 ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Ey Peygamber! Eşlerinin rızasını gözeterek Allah'ın sana helal kıldığı şeyi niçin kendine haram ediyorsun? Allah çok bağışlayan, çok esirgeyendir. 2. Allah, gerektiğinde, yeminlerinizi bozmanızı size meşru kılmıştır. Sizin yardımcınız Allah'tır. O, bilendir, hikmet sahibidir. 3. Peygamber, eşlerinden birine gizlice bir söz söylemişti. Fakat eşi, o sözü başkalarına haber verip Allah da bunu peygambere açıklayınca, peygamber bir kısmını bildirmiş, bir kısmından da vazgeçmişti. Peygamber bunu ona haber verince eşi, bunu sana kim bildirdi? Dedi. Peygamber, bilen, her şeyden haberdar olan Allah bana haber verdi, dedi. 4. Eğer ikiniz de Allah'a tevbe ederseniz, yerinde olur. Çünkü kalpleriniz sapmıştı. Ve eğer peygambere karşı birbirinize Ve kitaplarını tasdik etti. O gönülden itaat edenlerdendi. Amin. Sadakallahu azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.